Abi dondum ya. Şöyle atayım. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'daki hilelere bakacağız. Evet. Kiminizin bilmiyor. O yüzden hadi bakalım başlayalım. Şu sepeti boşaltalım. Sepetin içine koyalım. Yok yok, bunu boş ver. Hadi bakalım gelin. Bir, buradaki tuvalet var ya, hani böyle oturuyoruz, işimizi halledip çıkıyoruz. Bakın. Bu yenmiyor. Böyle. Burada bunlar var. Birinci hilemiz böyle. İkinci yere gidelim. Düt düt. Geldik. Burada hatırlıyorsunuz şeyi. Bakın. Şimdi bir şey göstereceğim. Buradaki delikleri kimse bilmiyor. Burası açılması gerekiyordu. Şu üstünde durduğum yerin. Bu niye çalışmıyor? Allah Allah, buradaki hilem çalışmadı. Bekleyin. Şuralarda bir yerlerde bir şey olması lazım. Bekleyin, birinci yerden bir şey bulmam gerekiyordu. Önemli.
Onlar hocanın eskileri.
Ha, neyse. Birinci yere bir gidebilir miyiz? Lütfen. Kayıt dur. Hı.
Hı, buldum. Tamam. Ay. Tamam, şimdi buldum. Acıktık, ne var ya? Geldim. Şimdi ne diyor? 3 kere buraya. 1, 2, 3, 1, 2. Ay yanlış yer. Bir daha. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 1, 2, 3. Açıldı. Tamam, ardı ardına yapmamız gerekiyormuştu. Aa, geri gitti. 1, 2, 3. Tamam. Bu hile de okey. Alıyoruz. Şey oluyor. Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Bu özellik benim gerçekten hoşuma gitti.
112 abone olmuşumdur. Abi yeter yeter yeter. Tamamdır. Evet, bu da böyle bir şey. Bye.
Gülcan.
Efendim anne.
Dayı şuna.
Diğer ikinci hilemize geçiyoruz. 3, 2, 1. Geç. Right way. Bunun için markete gelip ketçap ve acı sos alıyoruz. Ay. Şu an buraya geldik. Burası biraz karışık. Önümüzü göremediğimiz için sabah olsun. Bize şimdi bir de bu lazım. Gel. Bu lazım. Alamıyoruz. Bu. Bakın. Bitti. Ay.
Hiç. Güzeldi. İşte bu da böyleydi arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Pardon, bir hilem daha vardı. Evet, bu var ya. Bunu attık şimdi. Bu mama kabını buraya koymamız gerekecek. Bekleyelim. Ay. Hadi. Piu piu piu. Hadi bakıyorum. Hazırsanız. Bir bak olmamaz. Hadi. Onu koyduğum zaman oraya bir tane yaratık gibi canavar geliyor. Oh. Bir de bilmeyenleriniz olur diye burayı açınca burada bir tane bibicik var. Bunu geri kapatabiliriz. Bir de erkek çocuğunuz varsa, erkek çocuk oyuncağı bulamıyorsanız buradaki dinocuğu da alabilirsiniz. Burada da bir tane dinocuk vardı. Eğer bilmiyorsanız bu posterin altında da böyle bir şey var. Kıyafet. Onu da alabilirsiniz. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Bir saniye, bir hilem daha var. Bir saniyeni bana ayırabilir misin? Ama bir geri gelir mi? Yedi benimki de. Anne, takkemi bulamıyorum. Şimdi bir yere daha gideceğiz. Orada da bir hilem daha var. Sonra götüreceğim sizi oraya. Oy. Evet arkadaşlar, bu hilemiz için buraya gelmemiz gerekiyor. Evet, burada da burayı açıp buradaki elması alabilirsiniz.
Uçtu. Evet arkadaşlar, videomu sevdiyseniz ne mutlu bana. Kanalıma abone olup like atmayı, yorumlarda gelecekteki videoların ne olmasını istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet, kapatalım inşallah.